Seneye bomba gibi yavrularla geleceğiz yayına. 4 numaralı beyaz da eş aldı. Bunların da yavruları gelecek. Bu da onun yavrusu. Seneye harika kuşlar olacak elimizde. Hepsi yumurtaya kovalıyor. Aleykümselam Mustafa. Hoş geldin abim. Seneye canavar gibi kuşlarla başlayacağız. Nasıl Mustafa, iyisin? Dur lan içeride vur. Taklayı vurma, kafanı vuracaksın kümeslere. İçeri takla vurma. Gel buraya. Kafanızı vuracaksın sağa sola. Seneye bu kuşların yavrularını uçuracağız. Yayına çıkartacağız. Bunlar damızlıklar. Kuşları azalttık dedik. Sağ olsun Ertuğrul kardeşim Datça'ya sürpriz bir yuva, kümes yaptı bana.